Bismillahı Allah, Allah eyvallah.
Merhaba arkadaşlar, İkrar Yolu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yozgat Çayıralan Evciler Çukurören köyünden sesleniyorum. Bu videomda sizlere Evciler Çukurören köyünde bulunan Halil Çevik Dede'nin türbesi ve hayatı hakkında bilgi vereceğim. Halil Çevik Dedemiz, Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, on iki İmam neslinden olup soyu Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e dayanmaktadır. Gaziantep'te dünyaya gelen Halil Çevik Dede'nin kesin olarak doğum tarihi bilinmemektedir. Halil Çevik Dede on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksen, yirminci yüzyılın ortasında bin dokuz yüz kırk yıllarında yaşamıştır. Halil Çevik Dede'nin türbesindeki mezar taşından edindiğim bilgiye göre Halil Çevik Dede'nin doğum tarihi olarak verilen Hicri bin üç yüz elli yedi yılı yine ölüm tarihi bölümünde verilen miladi bin dokuz yüz kırk yılına tekabül etmektedir ki bu da Halil Çevik Dede'nin bin dokuz yüz otuz sekiz ve kırk yılında Hakk'a yürüdüğünü net bir şekilde ortaya koymaktadır. yirminci yüzyıl velilerinden olan Halil Çevik Dedemiz hiçbir dünya menfaati gözetmeksizin dört yüz kilometreye yakın yol kat edip Hak Muhammed Ali diyerek Gaziantep'ten kalkıp insanları irşad etmek için köyümüze kadar gelmiştir. yirminci yüzyıla kadar Anadolu topraklarında Alevi Bektaşi inancının canlı bir şekilde yaşandığının en güzel örneğidir Halil Çevik Dede. Gaziantep Musai Kazım Ocağı'nda yetişen Halil Çevik Dedemiz, Musai Kazım Ocağı dedelerindendir. Musai Kazım Ocağı'nda dedelik postuna oturan Halil Çevik Dedemiz, dini ve tasavvufi alanda iyi bir eğitim aldığı muhtemeldir. Alevi Bektaşi felsefesinde ocaklar, mürşit ocağı, pir ocağı, rehber ocağı olmak üzere üç ana koldan oluşmaktadır. Köyümüzde bulunan Hatem Dede Ocağı ise İbrahim bin Hatemi'nin soyundan gelen rehber ocağıdır. Mürşit ocağımız ise Sultan Gözü Kızıl'ın kurmuş olduğu Gözü Kızıl Ocağı'dır. bin dokuz yüz kırk yılında köyümüze gelen Halil Çevik Dede, köyümüzde cemleri ve ibadetleri yürütmüştür. Köyümüzde Hakk'a yürüyeceğini anlayan Halil Çevik Dede, köyün güney yamacında bulunan tepeye gömülmesini vasiyet etmiştir.
Halil Çevik Dede Hakk'a yürüyünce vasiyeti üzerine köyün güney yamacında bulunan tepeye gömülmüştür. Halil Çevik Dede'nin kabri bir süre etrafında çevrilen taş duvarlarla korunmuş, daha sonra orası türbe haline getirilmiştir. Evciler Çukurören köyümüz Yozgat'a yüz otuz beş kilometre uzaklıkta olup, köyümüzün coğrafi yapısı tarıma ve daha çok hayvancılığa elverişlidir. Evciler dört köyden oluşmaktadır. Köylerimiz sırasıyla şöyledir: Çukurören, Ortaköy, Gülderesi ve Karazap köyleridir. Evciler Çukurören köyümüzün kuruluşu göçebe Türkmenlerin yerleşik hayata geçmesiyle on sekizinci yüzyılda kurulmuştur. Evciler Oğuz Türkmenlerinden olup bir yazara göre Avşar boyundandır. Evciler köyümüzün Türkmenleri Horasan bölgesinden önce Malatya'ya, daha sonra Maraş'a, Maraş'tan dağılıp bir kısmı Adana'ya, bir kısmı Mersin'e, bir kısmı Yozgat Akdağ Evci'ye, bir kısmı ise Çayıralan Evciler köyüne yerleşmişlerdir. Anadolu'da Evci, Evciler gibi isimleri Alevi ve Bektaşiler kullanmış, genelde yerleştikleri yerlere bu isimleri vermişlerdir. Göçebe Türkmenlerinin hayvanlarını otlatmak için yer tuttukları bu bölgeye Evciler ismini vermişlerdir. Taş, kerpiç gibi ham maddelerden evlerini ve ahırlarını yapıp yerleşik bir hayata geçmişlerdir. Kendim yazıp kendim seslendirdiğim bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız.
Sen neredesin Ali? Yetiş sor dayı.